Efendim dün Türkiye saatiyle sabaha karşı ABD ve İngiltere Yemen'deki Husi hedeflerini vurdu. Hem Sayın Biden'ın hem de Sayın Sunak'ın açıklamaları olmuştu. Gerekirse daha fazla önlem almaktan çekinmeyiz diye bir açıklama yaptı ABD Başkanı. İngiltere Başbakanı da sınırlı, gerekli ve orantılı eylemlerde bulunduk dedi. Sizin değerlendirmeniz konuya ilişkin nedir?
Bir defa orantılı bir eylem söz konusu değil. Yani bu yapılanların hepsi de orantısız bir güç kullanımıdır. Bu orantısız güç kullanımını şu anda Amerika aynı şekilde İsrail Filistin'de de yapmakta. İran bütün bunların karşısında kendini nasıl korur ona bakmakta. İngiltere zaten Amerika ile beraber bu süreç içerisinde hep adımını atmıştır. Atmaya devam ediyor. Tabii şu anda Kızıldeniz'i malum bunlar bir adeta kan gölüne çevirme hevesi içerisindeler. Ve Yemen Husilerle şu anda bütün güçlerini kullanmak suretiyle bölgede ister Amerika olsun ister İngiltere olsun onlara karşı gereken cevabı verdiğini ve vereceğini söylüyor. Çünkü bu konuda en ufak bir rehavete yer olmadığını da ifade ediyorlar. Şu anda çok değişik kanallardan değişik haberler alıyoruz. Ve Husilerin gerek Amerika'ya karşı gerek İngiltere'ye karşı çok başarılı savunmalar yaptığını, başarılı cevaplar verdiğini farklı kanallardan alıyoruz.